Merhaba arkadaşlar, Oyunlarla Çıldırdıklarına hoş geldiniz. Ben Yakup Anak. Bugün e, hep birlikte Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Clash of Clans yapımcılarının çıkardığı yeni bir oyun arkadaşlar. İsmini değiştirdim arkadaşlar, biliyorsunuzdur herhalde. Merhaba ilelerde Oyunlarla Çıldırdık yaptım. Sizce hangi isim daha güzel? Bunu yorum olarak atarsanız sevinirim. Ona göre ismi belirleyeceğim arkadaşlar. Yani son bir karar istiyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna ben biraz oynadım arkadaşlar. Ee, oyunda böyle eğitim kampı falan var. Girdiğinizde gözükecek zaten, bu askerlerin hepsi gelmeyecek bu seviyelerde falan böyle işte orası falan. Burada sandıklar falan var işte arkadaşlar. Alt tarafta e, ilk başta tahtalar geliyor. Böyle savaşta mesela bir kule al, bir kale aldınız. Bir de kale ve kulelerinizi e, koruyarak e, diğer rakibin kulelerini e, kırmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ben bir kule kırdığımda öyle e, bir tane gümüş sandık geliyor. Maksimum dört tane geliyor arkadaşlar. Bu ben üç tane kulesini de aldım. Böyle altın sandık geldi. Burada da taç sandığı var arkadaşlar sağ üst tarafta. İşte böyle bir böyle alıyorsunuz. O zaten göz, e, şimdi savaş yaptığımda gösteririm arkadaşlar size. Böyle e, tek bir kale aldığınızda bir tane taç geliyor arkadaşlar size. üç bir maçta maksimum üç tane alabiliyorsunuz. üç tane geldi mi işte böyle e, on tane geldi mi bir tane taç sandığı veriyor arkadaşlar bize. Ve farklı mapler var arkadaşlar burada. Arenalar var farklı. Böyle ilk eğitim eğitim kampı var. Burada işte arkadaşlar. Bu şekilde farklı yerlerde savaşabiliyorsunuz. Sesim kötü geliyorsa arkadaşlar kus kusuruma bakmayın. Biraz e, rahatsızım, hastayım. <coughs> Hemen bir savaş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi sandık bölmeleri dolu diyor. Maksimum dört tane alıyor. Ondan dolayı e, sandık almasak da savaşalım, savaş başlasın diyor. Ben de evet diyorum. Bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım. Oyuna devam edelim. Kamil. Yani. Arkadaşlar bir böyle sürükleyerek var, bir de seçip üstüne basarak var. İkisini de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Ama ben en çok böyle üstüne basıp şöyle seçip istediğim bölgeye koymayı tercih ediyorum arkadaşlar.
Bu oklar da arkadaşlar rakiplerin, düşmanın askerlerini öldürmek için kullanılıyor ama bazıları kulelere de atabiliyor arkadaşlar. Kuleleri atınca fazla zarar ver, hasar vermiyor ama askerleri atınca bayağı bir hasar veriyor arkadaşlar. Kuleleri atmak için ise şu elimde olan alev topunu kullanıyoruz arkadaşlar. Daha çok hasar veriyor. <coughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane adam e, benim kulemi bir tanesini aldı. Orada şu anda e, sol orta tarafta böyle e, şu kalelerin olduğu tarafın burada böyle boşluk var. Adamları gördüğünüz gibi buradan çıkarabiliyor. Kuleye aldığı için. Bunu da alırsa böyle mesela ben de ben de böyle kapalı burası, buralar ilerletemiyorum. Ama onlar buraları koyabiliyorlar çünkü bir tane kulemi aldılar. Şöyle savaşa devam edelim. Ee, sağ tarafta da skorlar yazıyor arkadaşlar. O şekilde yani. Şöyle. Daha acemiyim arkadaşlar. Yeni başladım. Eğitim eğitim e, kampını bitirmek için yedi e, seviyelik bir şey yapmanız gerekiyor. yedi seviyelik e, bir yani yedi kere oynamanız gerekiyor arkadaşlar. yedi bölüm. O kademe kademe zorlanıyor. O bölümleri başarıyla geçerseniz arkadaşlar o şekilde başarıyla geçerseniz yani e, sandıklar veriyor. Bir de e, böyle arena açılıyor sonradan arkadaşlar. Bakalım son altmış saniye kala iki kat iksir vermeye başlıyor. Savaş sonlansın diye arkadaşlar. Sonlanmazsa da bir sıfır. Aa, bir bir. Bu şekilde arkadaşlar bir bir de süre biterse aha aldı. bir bir de süre bitseydi arkadaşlar uzatmalara gidecekti. <coughs> Eğitim kampında arkadaşlar çok konuştuğumdan da öksürüyorum. Eğitim kampında da arkadaşlar sadece tahta sandık geliyor. Böyle gümüş sandık falan gelmiyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, isterseniz söyleyin, seri çekmeyi düşünüyorum bu oyunu arkadaşlar. Ve o zaman kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.